Arkadaşlar videomuzun ikinci bölümünde bu 6 tane halkayı tamamladıktan sonra bu halkaların askımıza monte edilişini göstereceğim. Şu şekilde. Şu şekilde. Ama daha da öncesinde bu yaptığımız işlemi bu askıya da yapacağız. Şimdi onu gösteriyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bu ip, alttaki ipi kapalı tutuyoruz. Bütün askımızın etrafını bu şekilde kaplayacağız. Yine şu örgümüzün bu tarafı hep aynı şekilde yukarıya bakacak. Şimdi arkadaşlar şu uhu demiştik. Şu askımızın şu kısmını buraya sabitleyeceğiz. Şuraya kaymasını engellemek için. Evet arkadaşlar, buradan başladık. Bakın hep aynı tarafa, buna özellikle dikkat ettik. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Şuraları atlıyorum. Aynı o yuvarlak halkaları yaptığımız gibi aynı şekilde askının etrafını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, örgümüzü bitirdik. Şurada kalan en son ipliği de şöyle arkadan içinden geçiriyoruz.
Ve kesiyoruz. Evet. Şu şekilde hazır. Şimdi bütün bu halkalarda gördüğünüz gibi bir iplik var. En son bitiş ipliğini biraz uzun tuttum. Hepsinde. Neden? Buraya montajını bu ipliklerle yapacağız. Şuraya bu iplikler yardımıyla. Yine aynı şekilde bu iplikler yardımıyla buraya takacağız. Evet. Şimdi burada orta noktayı bulmamız gerekli. Ölçüyorum. 35, şöyle 34 diyelim. Yarısı 17. Tam bizim koyduğumuz nokta. İpliğimizi geçiriyoruz ve şu 17'den batıyoruz. Şu şekilde. Buradan geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi bunu diğerlerine de uygulayacağız. Evet. Arkadaşlar bakın. Şuraya bu ortayı oturttuktan sonra şu şekilde şuralardan bakın. Buradan diktiğimiz gibi burayı, şurayı ve burayı dikeceğiz. Daha sonrasında şurayı, Öyle çok da milimetrik ölçmüyorum. Burada göründüğü kadarıyla pratik gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada 3'e bölerek ölçülerimizi aldık. Burayı 5 santim, şuraları 5 santim ve şuraları 5'er santim diktim. Şu aşamayı şu şekilde görmenizi istiyorum. Daha sonrasında şuraları işaret aldığım gibi şuraları birleştireceğim ve işlemimiz bitecek. İsterseniz daha sonrasında şöyle uzatarak üçlü, dörtlü istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şal askımız bitti. Bu ara dikişleri de tamamladık. Şu şekilde gördüğünüz gibi şallarınızı rahatça asabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.